Sperm hücresinin yapısı baş, boyun ve kuyruk kısmından oluşur. Baş kısmında N kromozomlu çekirdek ve akrozom bulunur. Akrozom bol miktarda sindirim enzimi içerir. Yumurta hücresinin zarının eritilmesini sağlar. Boyun kısmında bol miktarda mitokondri bulunur. Bu mitokondriler kuyruk kısmındaki kamçının hareketi için gereklidir. Enerji üretirler. Baş ile boyun kısmının ortasında sentrozom bulunur. Döllenme ile beraber sentrozom zigotun sentrozomu haline gelir. Yumurta hücresinde sentrozom yoktu. Sentrozom, zigotun sentrozomu nereden geliyormuş? Sperm hücresinden. Burada da sperm hücresinin yapısını görmekteyiz şekilde. Sorumuza bakalım. Sperm hücrelerinin üretilip erkek üreme sisteminin dışarı çıkartılması sürecinde aşağıdaki yapılardan hangisi görev almaz? Üreter görev almaz. Üretradan atılıyorlardı bildiğiniz üzere. Ama üreter boşaltım sisteminin yapısıydı. Oradan idrar atılıyordu. İdrar ve sperm aynı açıklıktan yani üretradan atılıyordu. Üretra o yüzden görev alır. Görev almayan C üreterdir. Mayoz bölünmeleriyle üreme ana hücrelerinden N kromozomlu gametlerin oluşturulmasına gametogenez denir. Gametogenez dişilerde oogenez, erkeklerde spermatogenez olarak gerçekleşir. Oogenez ve spermatogenez için 1. Oluşan gametlerin yapısı, 2. Oluşan gamet sayısı, 3. Oluşan gametlerin kromozom takım sayısı. Verilenlerden hangisi ortaktır? Oluşan gametlerin kromozom sayısı, kromozom takım sayısı ortaktır. Üreme sistemi hormonları GnRH hipotalamus tarafından salgılanarak hipofiz bezinin ön lobundan FSH ve LH salgılanmasını sağlar. Hipofiz hormonları FSH hipofiz bezinin ön lobundan salgılanır. Seminifer tüpçüklerini uyararak spermatogenezi başlatır. LH hipofiz bezinin ön lobundan salgılanır. Leydig hücrelerini uyararak testosteron hormonu salgılatır. Testosteron testislerle bulunan Leydig hücrelerinden salgılanır. Spermlerin olgunlaşmasını ve ikinci eşey karakterlerinin oluşmasını sağlar. Negatif geri bildirim ile FSH, LH ve GnRH salgılarını da azaltır. İnhibin hormonu az önce bahsetmiştik. İnhibin hormonu da testis içindeki Sertoli hücreleri tarafından salgılanarak FSH hormonunun salgılanmasına engel olur. Negatif geri bildirim. Aşağıdaki hormonlardan hangisi hipofiz bezinin ön lobundan salgılanarak spermatogenezin gerçekleşmesini sağlar? Spermatogenezin gerçekleşmesini sağlayan hormon FSH'tı.
Spermatitlerin sperm haline gelmesini sağlamak, sperm ile yumurta hücresinin döllenmesini sağlamak, ikinci eşey karakterlerinin oluşmasını sağlamak. Yukarıda verilenlerden hangisi testosteron hormonunun görevidir? 1 ve 3 spermatitlerin sperm haline gelmesini sağlar, ikinci eşey karakterlerinin oluşmasını sağlar. Cevabımız D seçeneği.